Sakanın Eşeği. Vaktiyle fakir bir saka vardı. Evlere su taşıyarak geçinirdi. Zavallı adam ne kadar çalışsa da iki yakası bir araya gelmezdi. Eşeğine o kadar su taşıtır ama zavallının karnını doyuramazdı. Bu yüzden Saka'nın eşeği zayıftı. Güçsüz kalmıştı. Sırtı yara bere içindeydi. Sineklerin biri konuyor, biri kalkıyordu. Zavallı eşek arpanın tadını çoktan unutmuştu. Bir tutam ot bulsa o gün bayram ediyordu. Padişahın atlarının bakıcısı bu fakir sakayı tanıyordu. Onunla eskilere dayanan bir dostluğu, ahbaplığı vardı. Günlerden bir gün bu adam bizim fakir sakaya rastladı. Selam verip selam aldılar. Hal hatır sordular. Sakının hali şöyle dursun, eşek pek perişandı. At bakıcısı arkadaşı Saka'ya, "Bu eşeğin hali ne böyle? Her tarafı yara bere içinde. Neredeyse zayıflıktan nalları dikecek," dedi. Saka üzüntüyle içini çekti. "Ah dostum ah, biliyorsun ki ben fakir bir adamım. Bir lokma ekmeği zor kazanıyorum. Nerede kaldı eşeğe bakmak? Gönlüm bu hayvancağıza arpa, yonca, ot yedirmek istiyor. Ama gel gelelim elde yok, avuçta yok. Bir de hayvancağıza bir şey olursa o zaman benim halim haraptır," diye yandı, yakıldı. Padişahın atlarına bakan adam Saka'nın hele de eşeğin haline çok acıdı. Saka'ya, "Sen bu eşeği birkaç haftalığına bana ver. Onu padişahın atlarının bulunduğu ahıra bağlayayım. Atlara verdiğim yemlerden ona da vereyim. Karnı doyunca hiçbir şey kalmaz. Kısa sürede eski gücüne kavuşur," dedi. Saka, at bakıcısının teklifini canına minnet saydı. Eşeği seve seve verdi. Adam eşeği önüne kattı. Padişahın ahırına getirdi. Zavallı eşek daha kapıdan girer girmez şaştı kaldı. Her taraf tertemizdi. Atlar yaldız gibi parlıyordu. Yemlikler çiçek kokulu otlarla, çeşitli türlü yemlerle tıka basa doluydu. Seyislerin biri giriyor, biri çıkıyordu. Ahırdaki düzen değme konaklarda bulunmazdı. Bir çare eşek aval aval baka kaldı. Neden sonra kendine gelerek, "Ey yüce Allah'ım, bu ahırdakilerini sen yarattın da beni sen yaratmadın mı? Neden onların her türlü hizmeti görülüyor, yemleri, suları ölçüyle veriliyor da benim açlıktan karnım gurulduyor? Sırtımdaki yaraları konup kalkan sinekler bile benden daha şanslı. Bu haksızlık değil mi?" dedi.
Neyse, uzatmayalım. Eşek bir kenara bağlandı. Yemi, suyu önüne geldi. Az sonra bir baytar gelip yaralarını tımar etti. Eşek gözlerini açık olduğu halde rüya görüyorum sandı. Çünkü ömründe bir kere olsun böyle bir ilgi görmemişti. Ama yine de için için tepinen, kişneyen, şahlanan atları kıskanıyordu. Onlara yapılan hizmeti fazla buluyor, kaderini sitem ediyordu. Aradan birkaç gün geçti. Ahırda bir telaş, bir telaş. Atlar eğerleniyor, nallar yenileniyor, koşumlar gözden geçiriliyor. Eşek bu hareketliliğe pek şaşırdı. Kulak kabarttı. Seyislerin aralarında konuştuklarını duydu. Meğer savaş çıkmış. Bütün bu telaşın, koşturmanın sebebi buymuş demek. Derken ahırı boşalttılar. Atları teker teker eğerlediler. Süvariler hayvanların sırtına atlayıp onları savaş meydanına doğru sürdüler. Aradan günler, haftalar geçti. Savaş uzun ve çetin geçiyordu. Nihayet atlar birer ikişer ahıra döndü. Fakat sayıları epeyce azalmıştı. Geri gelenler de yara bere içindeydi. Her birinin vücudunda onlarca ok ucu, bir o kadar da kılıç yarası vardı. Hemen o gün atların ayaklarına bağladılar. Onları yere yatırdılar. Birçok cerrah ellerinde neşterler, kızdırılmış yağlarla çıka geldiler. Başladılar atların vücudundaki ok parçalarını, mızrak uçlarını temizlemeye. Her çıkardıkları okun yerine kızgın yağ döküyorlardı. Zavallı hayvanlar acı içinde kıvranıyorlardı. Atların çektiği eziyetleri gören eşek daha önce söylediklerinden pişman oldu. Onları kıskandığı için utandı. Kendi haline şükretti. Sakının yanına döneceği günleri iple çekmeye başladı.